M&A biriminde çalışanlar alıcı ya da satıcı tarafa bir işlemin başından sonuna kadar, yani bir birleşme ve satın alma işleminin başından sonuna kadar tamamen bir proje yönetimi ve danışmanlık sağlarlar. Bu da ne olabilir mesela diye anlatırsak eğer. Mesela benim bir şirketim var. O şirketimi satmak istiyorum. Ernst Young'a geliyorum ve diyorum ki ben şirketimi satmak istiyorum. İşte kimya sektöründe faaliyet gösteren bir şirket bu. Ondan sonra siz de EY'de çalışıyorsunuz, M&A'de çalışıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz, bizim hem EY'deki database'imize hem de kullandığımız başka EY dışı database'lerden bakıyorsunuz. Türkiye'ye benzer ülkelerde kimya sektöründe yatırım yapmak isteyen şirketler var mı? Ondan sonra o şirketleri araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz onların size'ı sizin danışmanlık verdiğiniz şirketin size'ıyla, büyüklüğüyle orantılı ve alakalı mı? Evet, alakalı olan birkaç tane şirket eliyorsunuz. Sonra sizin danışmanlık verdiğiniz şirket, benim şirketimle ilgili bir kısa bir marketing tanıtım dokümanı hazırlıyorsunuz. Ve bu kendi screen ettiğiniz ve elediğiniz şirketlere benim şirketimin o pazarlama dokümanını paylaşıyorsunuz. Ondan sonrasında içlerinden eğer ilgilenen varsa sizinle iletişime geçiyorlar. Ve böyle bir aslında süreç başlamış oluyor. Sonra bu sürecin başladıktan sonra da aslında çeşitli bilgilerin paylaşılması, daha detaylı mali analizlerin yapılması, ondan sonra hisse satış sözleşmesinin imzalanmasına giden bir sürece kadar baştan sona tüm koordinasyonu sizin aracılığınızla ben kendi şirketime aldığım danışmanlık sonucu sağlamış oluyorum.